Şimdi muazzam bir kadro yapılmış. Döndü dolaştı iş altı numara eksikliğine geldi yine. Acaba bu kadro altı numara eksikliğinden bir sorun yaşayacak mı? Acaba bu kadro her şeyi tamam, altı numara bu kadro altı numara eksikliği bu kadroyu bozacak mı? Taraftarda da bu tedirginliği görüyorsun. Bugünkü maçı Zajc üzerinden okuyanlar var. Kötü bir oyun Zajc için.
Bence de kötüydü.
Tamam, kabul ediyorum. Yani normalde benim beğendiğim bir oyuncudur ama bugün kötü oynadığını kabul ediyorum. Ama Fenerbahçe'nin bu kadrosu kendi içinde altı numara sorununu çözemeyecekse transfere kadar, yani devre arasına kadar yapamıyor şu anda transfer. Devre arasına kadar bu sorunu çözemeyecekse
Ki var orada, havuzda da bir sürü oyuncu var.
şimdi ya o zaman deneyeceksin. Fred'in yanına sürekli elindeki mevcut altılardan deneyeceksin. Bugün İsmail Yüksek cezalı, Zajc oynadı. Kötü performans. Haftaya Crespo ile oynarsın. Olmadı. Gel İrfan Can, oyna bakalım şurada dersin. Bir çözüm üretirsin buraya. Kendi kendine travma yaratmanın alemi yok demeye çalışıyorum. altı numara eksikliği şu mevcut kadronun oluşturulan bu kadronun düzenini bozmasını istiyorum. Seyircide bir tedirginlik oluyor. Oyuncuda bir tedirginlik oluyor. İster istemez oyuncu etkileniyor. Bence çok gereksiz işler.
Bu arada Tümer abi orada bir parantez açmak isterim.
iki bir, iki biri yakaladıktan sonra iki ikiye geldikten sonra gösterilen reaksiyon. Şimdi çok karakteri yüksek, oyuncu kalitesi olarak karakteri yüksek oyunculara sahip. Bugün geldim, Erman yoktu. Benden hemen sonra geldi. Baliç Hoca ile ikiniz içerideydiniz. Yarınız bitmişti. Ee, Tadiç için şunu söyledim. Kötü bir maç performansı bugün Tadiç için. Yani Fenerbahçe geri duruma düşmüş, Tadiç oyunda yok. Fenerbahçe beraberliği yakalamış, öne geçmiş, Tadiç oyunda yok. Bir daha beraberliğe düşmüş, orada reaksiyonu gösteren başka takım kaptanı oldu. Tadiç elinde kolunda her yerde var. Elle kolla çok iyi organize etti. Ama ayaklar aynı şeyi söyleyemem. Bugün için söylüyorum bunu. Ama bu kadro içinde zaten geri düştüğünde de oyunu çevirebilecek kalitesi yüksek bir kadro. Bugün Dzeko inanılmaz işler yaptı. Preste var, golde var, asiste var. Daha ne, daha ne istiyorsun ki bir oyuncudan?
Liderlikte var.
Yani bir oyuncudan daha ne isteyebilirsin? Yaş otuz yedi. Sadece rakamdan ibaret. Performans böyleyse saygı müthiş yerden geliyor. Ee, kıymetli tarafı geri düşmüşken maçı çevirmiş olması. Kıymetli tarafı iki bir öne geçmişken iki iki olduğunda beğendim Antalyaspor'un santraforunu. iki gol doğru işler. iki iki iken statta oluşulan o kara bulutların kara bulutlara müsaade edilmemiş olması, oyuncunun reaksiyon gösterip maçı çevirmiş olması.
Ee, kazanarak devam ediyor Fenerbahçe. Onlar da zorlu bir fikstüre giriyorlar. Ee, sadece şunu söyleyeceğim ve sözü Erman'a bırakacağım. İsmail Hoca biraz daha ekonomik oynamak zorunda oyuncular üzerinden tasarrufta. otuz yedilik Dzeko'yla doksan artı beşte presi de koydu Dzeko ama otuz yedilik Dzeko'yla her maç doksan, her maç doksan, her maç doksan oyuncu seçmeli artık. Yani bir maç seçeceksin ve bir nefes aldıracaksın oyuncuya.
Belki Perşembe başlamayacak ilk on birde.
Belki.